Kayapınar Kırkpınar mahallesinde içme suyu sorunu çözülüyor. Diyarbakır Su ve Kanalizasyon İdaresi, DİSKİ Genel Müdürlüğü, Kayapınar ilçesi Kırkpınar mahallesinde uzun yıllardır devam eden içme suyu sorununu çözmek için içme suyu sondaj kuyusu çalışması başlattı. DİSKİ Genel Müdürlüğü içme ve kullanma suyu miktarını artırmak için sondaj kuyusu açıp sisteme dahil ederek kırsal mahallelerin sorunlarına çözüm buluyor. DİSKİ ekipleri Kırkpınar mahallesinde su sorununu çözmek amacıyla sondaj kuyusu çalışması yürütüyor. DİSKİ Genel Müdürü Fırat Tutşi, çalışmaları inceleyerek teknik ekipten bilgi aldı, işçilere çalışmalarında kolaylıklar diledi. Kırsal mahallelere kesintisiz içme suyu sağlamak için çalıştıklarını belirten Tutşi, şöyle konuştu. İlçelerimizde mevcut su kaynaklarımıza ek olarak sondaj çalışmaları da gerçekleştiriyoruz. İki yılda yirmi beş sondaj kuyusunu tamamlayarak vatandaşlarımızın hizmetine sunduk. Bu rakamı daha da yukarılara taşımak için çalışmalarımız hızla devam ediyor. DİSKİ Genel Müdürlüğü olarak su sorunu yaşayan bölgelerin problemlerini çözmenin yanı sıra kuraklık ile aktif mücadelemizi sürdüreceğiz. İlimizin su konusunda geleceğini korumak için çalışmalarımıza devam ediyoruz.